Bu bölümde web browser kullanımını göreceğiz. Adı üzerinde bir browser'ı formumuzda göstereceğiz. Tabii ki Internet Explorer tabanlı bir web browser. Yani bunun e, dock özelliğini alalım. Tam ekrana yaslı olmasın formumuza. Evet, üstte bir tane text box oluşturacağım ve buraya yazacağım siteyi. Site adını aşağıdaki web browser'da görüntüleyeceğim. Bir de buton koyalım. Butona git diyorum. Çift tıklayıp kodumuzu yazıyoruz. Web browser'da bir web sitesinin görüntülenmesini istediğimiz zaman web browser'ın navigate metodunu kullanacağız. Hemen uygulamamızda yapalım bunu. Web browser bir nokta navigate diyeceğim. Parantez içerisinde de bu text box'taki e, sitenin adını yazacağım. Direkt textbox bir nokta text diyorum. Hatta textbox'ta da ilk başta H T T P yazılı gelsin. Uygulamamızı çalıştıralım. Google nokta com yazıyorum. Git diyorum. Gördüğünüz gibi Google aşağıdaki web browser'da görüntülendi. Her türlü siteyi burada çalıştırabilirim. Temel olarak Internet Explorer'ın altyapısını kullandığını daha önce söylemiştik. Şimdi ileri geri bu web browser arasında, web browser içerisinde ileri geri linkleşmede nasıl, ne tür metotları kullanmam gerekiyor? Bunları yapalım. Önce butonlarımızı oluşturalım. Tabii ki butonlara resim de verebiliriz. Kendimize ait güzel bir web browser da yapabiliriz. Pardon, geri diyecektim, git dedik. Hemen geriye girelim. Web browser bir nokta go back metodunu kullanıyorum. İleri diyelim. Web browser bir nokta go forward metodunu kullanıyorum. Bunlar web browser arasında gezilen sayfalarda ileri ve geri gitmek için kullanılan metotlar. Şimdi çalıştıralım. Evet, birden fazla site açalım. Bunu açtık. Şimdi farklı bir site açıyorum. İki kere site açmış oldum. Şimdi geri geldiğim zaman Google'a geçiş yapacaktır. Geri diyorum. Gördüğünüz gibi Google'a geldi. İleri dediğimde de adem aktepe nokta com'a tekrar gidecektir. Bu şekilde web browser'da bir siteyi gösterebiliriz.